MP1 çocuğuyuz biz. Şibidibidip şibidibidip dip. Boş durmayı sevmeyiz. Şibidibidip şibidibidip dip. Bir MP1 bir önlük. Şibidibidip şibidibidip dip. Sabahları yola düşeriz.
Sonbahar kış serisinde bir sürü yeni MP1 var. Birbirinden renkli, birbirinden çeşitli. MP1, sen yeter ki oyna.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur. Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat Gri Boru.
Döşeyelim abi.
Şşt! Alarko diyorum. Yoğuşmalı diyorum. Kombi diyorum. Kime diyorum alo?
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor. Bir kilim yeter sevgilim. Gürbüstan bir canavar, tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez, saklanır kek sana. Nazlı okul birincisi, kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu. Kek değil kekstra.
Bu yumurtalardan hangisi daha büyük? Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır? Krema nasıl böyle güzel kokar? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Pasta ve kekle ilgili her sorunun iyi bir cevabı var. Alıyorum çünkü Doktor Oetker.
Hey! İkram var mı?
İki bisküvi arası enfes krema. Ülker İkram.
Sen yenisin galiba. Bir de cevizlisini de.
İkram. Ortak noktamız.
Şimdi gel bakalım tahtaya.
Artık her yıkamada yarım çay bardağı Calgon kullanıyorum.
Damit wäscht meine Maschine wie am letzten Tag.
Waschmaschinen leben kürzer mit Calgon.
Ustam, o altyapıdan futbolcu falan yetişmez. Ne yapıyoruz?
Altyapıyı paklaslıyoruz.
10 numara karar hocam.
Bu boru başka boru, boru değil bu boru. Hiçbir şeye benzemez, Pakplast başka boru.
Boru gibi gol.
Kardelen Ayşe, Kardelen Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Hayalimi yazıyorum, öğretmen olmak istiyorum. Kardelen Ayşe, Kardelen Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bugün öğretmen oldum ben, sınıfımda kardelenler. İyi ki ona rastladım. Söyleyin, McDonald's gibisi var mı? McDonald's gibisi yok.
İstediğini alırken sen Burger King'den, doyasıya yerken arkadaşınla eğlen. Ateş seni çağırıyor, kulağına ne diyor? Lezzetin ateşine Burger King'e gel diyor. Ateş seni çağırıyor. Burger King.
Çok iyi oynadık, çok iyi savaştık.
Blok geldi Ömer Aşık. Seviyerde, seviyerde,
Biz çok çok daha iyi durumdayız, daha iyi durumdayız.
Bir galibiyet daha, bir galibiyet daha.
Çok iyi oynuyoruz, çok iyi savunma yapıyoruz, çok iyi paylaşıyoruz topu. Burada da çok iyi performans sergiledik.
Ya evet, Ender topu çaldı. Çok güzel Eren Tunçeri.
Teşekkürler. Hemen Hidayet'e dönelim.
Bu bir takım oyunu.
Ya evet, Ender topu çaldı. Devam ediyor Ömer Aşık, Ömer Aşık.
Kop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. Bak elinde tüm Türkiye 118 80'le. Kop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. 118 80 80 80 bilmiş 80. Oh yeah. Kop hadi ara, kop hadi ara, bilmiş 80. 118 80 80 bilmiş 80. Evden 80'i ara, işten 80'i ara, cepten 80'i ara, 118 80. 118 80, 118 80, Türkiye'nin numarası 118 80.
Haribo, Haribo onun adı. Orijinal ayıcı. Gerçek Meyve suyuyla dayanılmazdır tadı. Çocuk ya da büyük ol, Haribo'yla mutlu ol.
Haribo Altın Ayıcık. Gerçek meyve sulu.
Hayal mahsulüsün, hayal hayal. Alırım anahtarını diyorum.
Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz.
Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını Mike. Opet diye ağlama sonra.
Takip et o zaman beni, takip et.
Yarış birazdan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım.
Güzelce koyun çocuklar.
İlla Opet'i vurgulayacak.
Bana bak, sana da full force koyalım, sonra ağlama.
Ya bunlar reklam kokan hareketler Mike. Bunlara gerek yok. Opetçi.
Beni finişte bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin, al.
1, 2,
Git finishim.
3.
Hoppa. Asfalt ağladı be.
Fırfır yok, fırfır yok.
O ne ya?
Düz oyna. Oo peluş. 5-0. Geldin mi? <laughs> Şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin.
Pardon canım.
Sana diyor.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim Uğur'um iyi oynasın, kupayı alır bizim takım.
Oğlum diye söylemiyorum, atarsa Semih atar golleri.
Ardacığım takımın beyni beyni.
Aa, o boyla mı?
Ne varmış boyunda? Sanki sizinki çok mu uzun?
Herhalde uzun.
Bedu, Mehmet Tasaha e Oyu, Türkiye şampiyon. Hanımlar Gökdeniz'imin Rusya'da neler yaptığını bilmiyor gibi konuşuyorsunuz.
Aman kusura bakmayın. O da pek cılız. Bak benim Gökhan'ıma.
Benim Volkan'ıma kim gol atabilir ki? Panterdir benim evladım, panter.
Aa, benim Tolga'm kedi mi ki sizinkinden panter?
Benim Emrem yeter. Takımda ondan yakışıklısı var mı?
Benim Kazım iki kişilikli oynar. Bak adı zaten Kazım Kazım.
Servetimi konuşanınız yok maşallah. Yavrum bir başına takım. E o zaman çıksın bir başına oynasın bakalım. Oynar.
TTNet.
Sesini yükselt. Eğlenceyi kraksla.
Everybody looks the same, looks the same. Rolling on like paper flat, paper flat. I would dream of love like that, love like that.
İki boyutlu cipsleri boş ver. Üçüncü boyuta Patos Kritos'la gel.
Guess there is someone to blame.
Vay. Dök hanım dök dök.
Kaşık gibi yapmışlar.
Ayşe teyzenleri götürüverin de kaşık görsünler.
Ben dayanamıyorum. Boğulacağım gari. Annem bizi çıtır çıtır yer. Yersiniz. Anamlar lez kaşık.
Çok mu çıtırdattı? Canınız mı çekti gari?
Yeni Lay's Kaşık Cips. Ailenizin yeni keyfi.
Kaşıklayın gari.
Aga daha da istiyorlar.
İşte yeni Rodeo. Ve işte Mustafa. O bir rodeo erkeği. Rodeo'nun yer fıstığı var. Sana güç versin diye Mustafa. Karameli, nugası ve çikolatası var. Keyfini yerine getirsin diye Mustafa. Göster kendini Mustafa.
Ay sağ ol evladım.
Yeni görevler seni bekliyor Mustafa. Yeni rodeo. Mustafa'lar, Aliler, Ahmetler, Hüseyinler için. Ayşeler de tadabilir.
Sen böyle börek yapmayı nasıl beceriyorsun?
Benimki seninki gibi olmuyor.
Tarif neyse ona göre.
Benimki de böyle lezzetli olmuyor.
Yağ mı farklı kullanıyorsun?
Yo. Bildiğin yağ.
Bildiğin yağ. Peki bu ne Özlemciğim? Hı? Ayıp olmuyor mu?
İyi yemeğin sırrını vermek istemeyenler olabilir. Biz söyleyelim. Teremya, tereyağının lezzet ikizi.
Biliyor musun Ali, bizim yaşlısı konuşuyor. Yaşlılar konuşulmaz ki ya. İnanmazsan bak da gör. Kum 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 kum. Kum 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 kum. Kum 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 kum. Allah Allah.
Komili kalitesi şimdi ayçiçek yağı.
Cep telefonundan bilgisayara, televizyondan beyaz eşyaya, motosikletten spor aletlerine, küçük ev aletlerinden züccaciyeye, halıdan mobilyaya, çeyizden kozmetiğe. Dilediğiniz ürünü şimdi alın. Hiç peşinatsız, kredi kartsız. 24 ay taksitle. Ev, evinizi kurar.
Kalitenin adresi Karali'dir Karali. Kalitenin adresi Karali'dir Karali. Uzun lafa gerek yok, odur çayın krali. Uzun lafa gerek yok, odur çayın krali. Çayın adı ağız tadı Karali'dir Karali, odur çayın krali.
Karali, Karali,
Çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz, Pınar Beyaz nasıl oluyor da bu kadar seviliyor ya? Beynim almıyor. Çocuğun annesi Pınar Beyaz kahvaltıda neyi değiştirdi?
Savaşmadan kahvaltı ediyoruz.
Savaşmadan mı? Evet. Çocuk, sen neden seviyorsun Pınar Beyaz'ı?
Çünkü o çok tatlı.
Tatlı mı? Çocuk, Pınar Beyaz tatlı mı tuzlu mu?
Çok güzel değil mi tadı?
Peki annesi, Pınar Beyaz olmazsa çocuk ne yapmaz?
Kahvaltısını yapmaz.
Hadi canım.
Deliyim değil mi?
Pınar Beyaz, çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz. Ben buldum, ben buldum.
Oğlum, bir babanın evladına öğreteceği en önemli şeyi öğrenmeye geldi sıra. Hazır mısın?
İlla ki.
Sucuk sanatı. Dikkat! Bu normal sucuk. Bu Pınar sucuk.
İlla ki baba.
İlla ki Pınar sucuk oğlum. Pınar sucukları teker teker dizeceksin. Zamanında çevireceksin. Yakmadan. Ve büyük final. Sanatın zirvesi.
Baba hani bana yapacaktın?
Şu anda ben ne yaptım bilmiyorum. Kendimi kaybetmiş vaziyetteyim çocuğum.
Anladım, Pınar sucuk. Babadan oğula kalamayan sucuk.
İlla ki Pınar sucuk.
Yakala. Yavaş yavaş.
Hadi gönder abi, gönder.
Abi iyi misin?
Ne oldu, tutamadın mı tüylü ya?
Kime diyorsun sen? Bana mı sordunuz taşınırken?
Acıkınca hemen asoliste bağlıyor abi.
Mikrofona konuş.
Al, al.
Tamam. Mert al abi bir Snickers ye. İyi misin abi?
Çok iyi geldi.
Abi başlayacağım taşınmanızdan ya. Hadi şu.
Açken sen, sen değilsin. Snickers, açlığını yok et.
Ana! No bir abi. İyidir abi. No bir Torku. No birsiniz. E tamam. Ben de sana no bir diyorum. No bir. Var mı böyle lezzet? <laughs> Buradan gençlere, kardeşlere, abilerime, herkese no bir diyorum. Nobre? Ne nobresi? Nobre başka abi. No bir çikolatalı gofret abi. İyidir abi. Daha no bir.
Ha neymiş? Elektrovert fiyatları kıracakmış da Ferhunde Hanım televizyonu ucuza alacakmış. Bak bak bak, koskoca 986 636 olur mu?
Olmaz öyle bir şey.
Pardon ablacığım da sen ne kırıyorsun? Yumurta mı kırıyorsun?
Electrovert fiyatları çılgın gibi kırıyor. Herkes dilediğini kolayca alıyor. Electrovert bir gün değil her gün düşük fiyat.
Atar atar gidere gider, like'a like'la cevap ver. Atar atar gidere gider, like'a like'la cevap ver. Son 2 3 4. Atar atar gidere gider, like'a like'la cevap ver.
Zaman akıp değişirken bir Casper her zaman hayatında. O senin Casper'ın olsa da olmasa da. Casper senin hayatın.
Merhaba, tırtıklı cipsi var mı?
Tırtıklı sade, tırtıklı yoğurtlu, tırtıklı acılı.
Tırtıklı ketçaplı.
Tırtıklı ketçaplı.
Bir tane cips alabilir miyim?
Tırtıklı mı tırtıksız mı?
Tırtıklı tırtıklı.
Buyurun tırtıklı.
Nedir bu tırtıklı muhabbeti?
Gençler işte abi ya.
Tırlatmış bunlar ya. <laughs> Bana da versene bir tırtıklı.
Tırtıklı yoğurtlu, tırtıklı acılı, tırtıklı ketçaplı. Hangisinden vereyim?
Tırlattıran lezzet.